Merhabalar. Şimdi sizlere yaptığımız model uçağın aileron hareketlerini sağlayabilmek için kumandamızdaki ayarını anlatacağım. İlk olarak kanallarımızı bir görelim. Arkadaşlar, aileron kanalları alıcıda 1 ve 5. kanallardır. Şimdi birinci kanalımızı hareket ettirdiğimiz zaman kanatçının hareketini görüyorsunuz. 5. kanalımız bahsettiğimiz VRA kanalı oluyor. Çok pardon, yanlışlıkla gazı açtım. VRA kanalı oluyor. VRA kanalını hareket ettirdiğimiz zaman kanatçının hareketini görüyorsunuz. Şu şekilde. Şimdi bizim yapmamız gereken bu kanalların eş zamanlı olarak birbiriyle, yani mix, karışık bir şekilde çalışmasını sağlayacağız. Ama ondan önce dikkat etmemiz gereken bir konu var. Bu benim de başıma geldi. Daha sonradan sıkıntı oluyor. İlk olarak arkadaşlar, VRA kanalımızı bizim 5. kanalı, yani iptal etmemiz gerekiyor. Şimdi onu nasıl yapacağız? Şu şekilde. OK uzun basıp ayarlardan, setup ayarlarından display'e gelip şimdi Channel 5'imizi, VRA kanalımızı şu şekilde göstereyim. Tam sıfırlayalım. Tamam mı? Ardından cancel'dan geri gelip AUX Channel'dan uzun basıp VRA'yı, pardon, VRA'yı bizim none yapmamız gerekiyor. Yani iptal edeceğiz bunu. Ardından cancel tuşuna uzun basıp ayarımızı kaydediyoruz. Şimdi baktığımız zaman artık VRA kanalımız çalışmıyor. Gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. Şimdi bunu yaptığımız zaman daha rahat olacak işler. Şimdi ayarımıza devam edelim. Asıl ayar şimdi başlıyor. Setup ayarlarına tekrardan girip aşağıya inip burada mix var. Mix'e girip şimdi bizim yapmamız gereken mix 1 ve mix 2'yi kullanacağız. Mix 1'i bizim şu anda kapalı. Bunu açık hale getireceğiz. Ve Master Channel 3 var. Biz bunu Channel 5 yapacağız. Ardından Slave'ımız Channel 1. Aşağı inip şimdi burada pozitif mix ve negatif mix değerleri var. Bu değerler kanalların birbiriyle ne kadar işte orantılı, eş zamanlı olarak çalışacaklarını anlatıyor. Bizim bunları ikisini de %100 haline getirmemiz lazım. Şu şekilde dağıtıyorum. Bunu %100 yaptım. Pardon. Aşağı indim. Negatif miximizi de %100 yapıyorum. Şu şekilde daha iyi görün. Tamamdır. Şimdi bu ayarımızı bir kaydedelim. Ardından tekrar mix'e giriyoruz. Şimdi mix 1 ayarımız oldu. Şimdi buradan bir daha bakıp şimdi mix 2'yi ayarlayacağız. Şimdi fark ettiyseniz mix 1'de master'ımız channel 5'ti. Slave'ımız 1'di. Şimdi mix 2'de bu tam tersi olacak. Master'ımız channel 1, slave'ımız channel 5 olacak. Şimdi mix 2'ye geçiyorum. Pardon. Aşağı inip 10 yapıyorum. Şimdi master'ımız channel 1 olacaktı. Slave'ımız channel 2, channel 5. Channel 5'e yükseltip aşağı inip pozitif mix ve negatif mix oranlarını %100 yapacağım. Aşağı iniyorum.
İkisini de ayarladık. Şimdi ayarımızı kaydediyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yaptığımız ayarları bir görelim. Şimdi aileron hareketimiz bunu da sağlıyoruz. Kanatçıkların hareketini izliyoruz. Fark ettiyseniz şimdi kanatçıklar ikisi de aynı yönde çalışıyor. Yani normalde biliyorsunuz ki bir hareketi yaptığımız zaman bir kanatçık yukarı kalkarsa diğer kanatçığımızın aşağı inmesi gerekir. Ama bu kanallar, yani bu kanatçıklar ikisi de aynı yönde çalışıyor. Şimdi bu ayarı nasıl yapacağız? Bu ayar için tekrar OK tuşuna uzun basıp setup ayarlarından burada reverse var. Yani tersine çevirme. Biz buradan Channel 1 veya Channel 5. Şimdi bunu biraz deneyerek görmek lazım. Channel 1'i ben reverse yapıyorum. Yani ters çeviriyorum kanalımızın ayarını. Kaydediyorum. Şimdi hareketimizi tekrar denediğim zaman, şimdi ben sol çektiğim zaman uçağımız sağa yatıyor. Bir terslik var. Kanat şimdi yukarıda olduğundan tam belli değil ama tam tersi yaptığımız zaman aslında şu anda kanadımız doğru. Evet. Yaptığımız hareketler şu an doğru. Gördüğünüz gibi aileronlarımız da ters döndü. Arkadaşlar aileron hareketlerini kumandamızdaki ayarı bu şekildeydi. Dikkat etmemiz gereken Channel 5'i ilk başta VRA kanalımızı iptal etmemiz lazım. Yoksa yani eliniz kayar, VRA'yı hareket ettirirsiniz. Daha sonra uğraşırsınız. Bu kanallar birbiriyle işte düzgün çalışmıyor falan diye bayağı buradan manuel olarak elinizle düzeltmeye çalışırsınız. Uzun iş. İlk başta onu kapatıp daha sonradan sıfır temiz olarak ayarlayın ayarınızı. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.